Merhaba arkadaşlar, kanalıma ve hayatıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlere yeni bir vlog başlattım. Neden mi? Çünkü Asel'imin çalışma masası geldi arkadaşlar. Değil mi Asel?
Evet.
Evet, biliyorsunuz size zaten söylemiştim, doğum günü hediyesi olarak çalışma masası aldık diye geldi. Şimdi onu kuracağız. Onu kurarken de size vlog başlatayım istedim. Biz şimdi bunu kuralım. Sonra tekrar görüşürüz. Gördüğünüz gibi parçaları bu şekilde.
Ya baba, düşürdü böyle düşürüyor.
Son halini size göstermek için sabırsızlanıyorum. Bakalım biz kurabilecek miyiz? Onu da hiç bilmiyorum ama artık bakacağız. Evet arkadaşlar, bu kutuyu da açtık. Bakın burada yapma kitapçığı çıktı. Ve arka, arkasında kullanacağımız malzemeler, küçük malzemeler var. Şimdi biz açalım bakalım. Kılavuz anlatımı nasılmış. Bu şekilde her şeyi numaralandırmışlar. Gayet güzel bence.
Aynı babişko.
Bakın. Şöyle öncelikle bu şekilde geliyor. Daha sonra hepsini numaralandırmışlar. Hangi sırayla yapacağınız şeklinde numaralandırmışlar. Biz şimdi hızlı bir şekilde bunu yapalım. Sonra tekrar görüşürüz. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi çalışma masamızı kurduk. Tabii şu şuraya yerleştirirken şu düştü, onu koyacağım üstüne. Son haliyle tekrar görüşürüz.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi son hali bu şekilde. Bakın. Bizim çalışma masamızın içinde iki tane tabure vardı. Çok güzel oldular arkadaşlar. Çok güzel. Şimdilik bu şekilde süsledim. Asel'e göstermek için bakın. Onun resmini koydum. Kitaplara, Niloya'sı ve bizim resmimiz. Burada da kitapları var. Bu şekilde. Tabii buraya kalem kutuları falan almayı düşünüyorum. Zaten sonradan daha bir sürü kitapları falan gelir. Çocuk, çocuğu olanlar bilir. Çocuğu olanlar bilir. Bayağı burası kalabalıklaşır sonradan. Öbür kitaplı da burada. Bu şekilde odası Asel'imin. Şu anda kendisi de yatıyor. Bakın nasıl yayılmış yatıyor. <laughs> Evet arkadaşlar, bu akşamlık benden bu kadar. Yarın sabah tekrar görüşürüz. Evet arkadaşlar, ikinci günden herkese merhabalar. Biliyorsunuz dün biz Asel'in çalışma masasını kurmuştuk. Yaklaşık gece bir ikiye kadar onunla uğraştık arkadaşlar. Tabii kurulum kağıdı vardı ama parçalar çok olduğu için birleştir, ara, bul derken gece bir iki oldu. Ve onu bitirdik. Zaten sonunda size göstermiş oldum. Şimdi de biz Bursa'ya gidiyoruz arkadaşlar. Bursa'ya gidiyoruz. Bursa'ya neden gidiyoruz? Çünkü bizim ayın otuzu, otuz Ekim'de. Tabii bu videoyu ne zaman yayınlarım onu da bilmiyorum ama otuz Ekim evlilik yıl dönümümüz. Tam tamına beşinci yılımız doluyor arkadaşlar. beş yıldır birbirimize katlanıyoruz. Evet. <laughs> İşte o yüzden de dedik ki yani buralarda olmayalım. Zaten yirmi sekiz yirmi dokuzu da tatildi. Biz tabii bugün öğlenden çıkacaktık. Asel kreşten gelince çıkacaktık ama Asel biraz rahatsızlandı. Karnım falan ağrıyor dedi. O yüzden doktora gittik. Biraz herhalde bağırsaklarında enfeksiyon varmış. Doktor ilaçla geçer dedi. Şimdi eczaneden ilaç alacağız. Karnında beze gibi bir şeyler çıkmış. İşte doktor dedi insan vücuduna çıkan bezeler gibi yuvarlak yuvarlak bezeler çıkmış dedi karnında. Bu da bağırsak enfeksiyonundan olur dedi. Ama ilaçla tedavisi var dedi, merak etmeyin. O yüzden de şimdi ilaçlarını da alacağız. Ve şu anda saatlerimiz beşi gösteriyor. Akşam beş oldu. Öğlen çıkacaktık ama beşe kaldık. Tabii sağlık olsun. Kızımızdan değerli değil. Asokuş da burada. <laughs> Beraber evlilik yıl dönümümüzü kutlamaya gideceğiz arkadaşlar.
İnşallah.
Ha şöyle de bir dipnot vereyim. Bizim birinci yılımızda Asel daha yeni doğmuştu. Bir haftalıktı o zaman. Tabii o yüzden de dışarı falan çıkamadık. Daha yeni doğum yapmışım falan derken dışarı falan çıkmadık. Evde kutladık. Asokuş kucağımızda o şekilde kutladık. Hatta resmi bulursam resmi de koyarım şuralara bir yere. Ee, ondan sonra da şimdi beşinci yılımıza geldik. Tabii seneler geçti. İnşallah daha uzun yıllarımız olur. Ömürlerimiz olur. Birbirimizi kahretmeden, mutlu ederek geçireceğimiz yıllarımız olur inşallah. O yüzden de dedik ki Bursa'ya gidelim. Bir tane otelde kalalım falan derken öyle yola çıktık.
Asel, ben ve Erduş hep beraber Bursa'ya gideceğiz. Orada hem tatil yapacağız hem evlilik yıl dönümümüzü kutlamış olacağız. O şekilde bu zamanı da atlatacağız. Evet, şimdi biz yola çıktık. Sonra tekrar görüşürüz. Evet arkadaşlar, kalacağımız otele geldik. Evet, valizlerimizi alıp şimdi iniyoruz. Bu da hoş.
Bu ne ki?
Evet arkadaşlar, bir, biz otele girişi yaptık. Erdallar şu an içeride. Ben size göstermek için tekrar çıktım ve size gösteriyorum. Evet. Odamıza hoş geldiniz.
Ne, nerede kaldın?
Buradayım.
Arayıza sen.
Evet.
Arayıza. Evet ben.
Gördüğünüz gibi biz eşyalarımızı koyduk.
Aa.
Şimdi size buradan başlayarak otel, odamızı tanıtıyorum. Burası giysilerimizi koymak için gardırop yapmışlar böyle. Gördüğünüz gibi bize ait terlikler de var. Yan tarafında da bir adet tuvalet bu şekilde. Bakın. Duşakabini, havluları vesaire. Burada da ben. Merhaba. <laughs> Şurada sabunlar falan var. Zaten genelde otel mantığı aynıdır her zaman. Kurutma makinesi. Burada boy ayna. Burada Erduş. Ha arkadaşlar, burada çamaşır askılı da var, görüyorsunuz. Evet, burada da yataklar var bakın.
Day.
Bir tane Asel'e, bir tane de bize. İki adet yatağımız var. Yanlarında komodinler. Yatak uçlarında ışık. Burada bakın bu şekilde ikramları, kettle ısıtıcısı, televizyonları. Burada kullanabileceğiniz kasası, mini buzdolabı.
Baba dur ben çıkar.
Burada da aynısı, aynası. Ve buraya geliyoruz. Burada da balkona.
Balkon burası. Balkon, balkon.
Bakın arkadaşlar, iki kişilik koltuk koymuşlar. Balkonu gayet güzel. Bu şekilde.
I told you. Şiş.
Burada da çantamız var. Daha yerleştirmedik tabii. Ve bizim odamız böyle. Biz şimdi biraz dinlenelim, sonra aşağıya gezmeye gidelim.
Arkadaşlar otelde hamamı, saunası, kapalı yüzme havuzu da var. Çok güzel bir otel ve Bursa'da dediğim gibi iki üç günlük tatiller için gayet makul yer. Yani zaman olarak iki üç saatlik yol çok çok iyi bence. Öyle. Biz şimdi soyunalım, dökünelim. Bir dinlenelim. Sonra tekrar eğer otelde falan gezersek, bir yere gezersek sonra tekrar görüşürüz. Ha bu arada buranın tam böyle arka tarafında çarşı var. Çok büyük bir çarşısı da var. Çok güzel. Evet, biz şimdi dinlenelim. Sonra tekrar görüşürüz. Evet arkadaşlar, biz biraz dinlendikten sonra şimdi dışarı çıktık. Asoşumla ve Erdal'la geziyoruz. Bakalım etrafta neler var.
Ee,
Görüyorsunuz burası bildiğiniz çarşı. Çok güzel. Her şey de var. Yemek yerleri var. Eczanesine kadar her şey var.
patladı. Baba.
Mağazalar var. Kuaför, kuyumcu,
Ay. Başladı.
dönerci, market. Ne ararsanız var arkadaşlar.
Anne.
Biraz gezelim ilk önce.
Anne.
Evet, burası çok güzel arkadaşlar. Tam böyle çarşıya yakın gerçekten. Ha, hiçbir şeyden uzak kalmayacağınız bir yer. Çok iyi, çok hoşuma gitti. Biz şimdi Sos Döner'e gidiyoruz. Bir şeyler yiyelim dedik. Daha otelde hiç gezmedik çünkü. Dedik hem dışarıda gezelim hem de bir şeyler yeriz. Sonra da artık gezimize devam edip otele gideriz. Evet arkadaşlar, biz yemeğimizi yedik, gezdik. Bir şeyler aldık falan. Şimdi de odamıza, otelimize gidiyoruz. Evet arkadaşlar, biz kahvaltıya indik. Şimdi kahvaltımızı bekliyoruz. Kahvaltımız gelsin. Servis kendileri yapıyorlar. Tabii virüs nedeniyle önlemler sıkı. Biz şimdi kahvaltımızı yapalım. Kahvaltıdan sonra tekrar görüşürüz.
Anne borcu.
Evet, Asel çatal çıkartmak için mücadele veriyor. <laughs> Oy sana öleyim ben ya. Pislik. Çatal çıkartmak için mücadele veriyor dedim de. Aferin. Oy. <laughs> Aferin sana. Evet, biz şimdi kahvaltımızı yapalım. Sonra tekrar görüşürüz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, biz kahvaltımızı yaptık. Şimdi odamıza geldik. Hazırlandık ve dışarı çıkacağız gezmeye. Şimdi bu vlogumda sizlerle vedalaşalım. Umarım videolarımı beğenmişsinizdir. Videomu beğendiyseniz kanalıma abone olmayı ve Instagram'dan Cansel Ertürk otuz dört sayfasını takip etmeyi unutmayın. Hoşça kalın. Kendinize çok iyi bakın. Bay bay.
Bye bye.